Herkese merhaba. Tınaztepe Galen Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanı Doktor Oya Dönmez ben. Bugün size pars plana vitrektomi ameliyatından bahsedeceğim. Gözü bir top gibi düşündüğümüz zaman içerisi vitreus dediğimiz jel tabaka ile dolu. Pars plana vitrektomi ameliyatı birçok farklı nedenden dolayı yapılabilir. Genellikle acil olarak yapılan bir ameliyattır. En sık pars plana vitrektomi uyguladığımız hasta grupları retina dekolmanı geçiren, diyabet ileri evre diyabetik retinopatisi olan, sarı noktasında katlanmaları olan, epiretinal membranları olan veya sarı noktasında deliği olan hastalar, göz içerisinde yaygın enfeksiyonu, endoftalmisi olan hastalar ve göz içerisinde yabancı cisim saptanan hasta gruplarıdır. Sırasıyla hastalıklardan size bahsetmek istiyorum. Retina dekolmanı gözün ağ tabakasının yani görme merkezinin havalanması sonucunda gelişir ve hastalarda ani görme kaybı oluşur. Bu ani görme kaybından çok kısa süre önce hastalar ışık çakması ve sinek uçuşması şikayetinde bulunurlar. Sinek uçuşması ve ışık çakması şikayetini çoğu hasta önemsemez. Ancak retina dekolmanı gibi ciddi acil ameliyat gerektiren sonuçlara neden olabilir. Bu nedenle sinek uçuşması ve ışık çakması olan her hastanın acilen bir göz hekimi tarafından muayene edilmesi gerekir. Bir başka pars plana vitrektomi uyguladığımız hasta grubu ileri evre diyabetik retinopatisi olan yani şekere bağlı göz içi kanamaları olan hastalardır. Bu hastaların genelde şekerleri regüle olmayıp ileri evrede göz içerisinde kanamalar ve çekintileri olan hastalardır ve ağır görme kayıpları mevcuttur. Bu hastalara pars plana vitrektomi ameliyatı uygulayarak görme kayıplarının hızını yavaşlatabiliyoruz. Sarı noktasında zar oluşumu olan veya delik oluşumu olan hastalarda da yine vitreus jeli değiştirilerek görme keskinlikleri arttırılabilir. Diğer endikasyonları ise genellikle ameliyatlardan sonra gelişen yaygın göz içi iltihaplanması yani endoftalmi veya göz içerisine yabancı cisim girmesidir. Ameliyat genel anestezi veya lokal anestezi ile yapılabilir. Hastaların ameliyat sonunda göz içerisine gaz, hava veya silikon yağı verilebilir. Gaz veya silikon yağı verilen hastalarda bir süre yüzüstü yatış pozisyonu gerekmektedir. Silikon yağı verilen hastalarda ikinci bir ameliyatta silikon yağını almak gerekebilir. Hastanemize rutin olarak bu ameliyat uygulanmaktadır. Herkese sağlıklı günler dilerim.